Sayın Bahçeli'nin seçim süreci boyunca bir oy kazanmaya yeter sözünü muhalefet cephesi çok kullandı biliyorsunuz. Sayın Bahçeli'nin de ona dair bir cevabı var.
Can simidi gibi sarıldı İmamoğlu.
Evet. Evet. Bakın Bahçeli de işte o sözüyle ilgili öyle bir cevap verdi ki dediğiniz gibi İmamoğlu buna çok sarıldı bu açıklamalara.
Evet. Şimdi Kızılcahamam'daki toplantıda MHP seçimlerin bir değerlendirmesini yapıyor. Aslında çok önemli başka konularda da sözleri oldu Sayın Bahçeli'nin. Mesela İstanbul'daki bu şöyleydi, böyleydi, yenilenecek mi, tekrar olacak mı tartışması yapılırken asıl 31 Mart'ın gerçek sonucu ikinci planda kaldı. Gerçek sonucu Cumhur İttifakı'nın önümüzdeki 4,5 yıl için milletten destek almasıdır.
Evet. %53 hem de.
%53'e %47. Onun için bakın Sayın Bahçeli de söylüyor. 31 Mart mahalli idareler seçiminin kazananı açık ara farkla Cumhur İttifakı'dır. Cumhur İttifakı'nın çağrısı milletimiz tarafından hem duyulmuş hem de kabul görmüştür. Bu durum Türkiye için muazzam bir başarıdır. Bak başarının üstünde duramıyoruz. Sanki CHP kazanmış, CHP, HDP, İYİ Parti, Saadet Partisi bloğu kazanmış. Bir mağlubiyet var ortada diye sırf Ankara ve İstanbul'la ilgili ve 3 tane daha büyük şehirle ilgili. Bu durum Türkiye için muazzam bir başarıdır. Seçimsiz geçecek 4,5 yıllık zaman diliminde Cumhuriyet'in 100. yıl dönümüyle ilgili yapılacak müstesna hazırlıklara güçlü bir destek, Türkiye'ye demokratik bir katkıdır. Özeti budur 31 Mart'ın. <clears throat> Ve
Ama bu çok maalesef perde arkasında bırakılmak isteniyor.
bir de MHP'ye bakan yönü var. MHP bu seçimlerin en başarılı partisi.
Çok başarılı. Evet.
Yenilgimizi gözetleyenler diyor Sayın Bahçeli, ters köşeye yattılar. MHP safraları attı, kamburlardan kurtuldu. Çok şükür iddialı ve inançlı yükselişine devam etti. Benim yine önemli gördüğüm sözlerinden İstanbul seçimlerinin yenilenmesi en mantıklı yoldur diyor. Hani herkes merak ediyor nereye gidiyor bu iş diye. Benim kanaatim 2 Haziran'da İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminin yapılmasıdır.
Yenilenecek gibi.
Yani bu kadar hile hurda karşısında Sayın Bahçeli'nin dediği gibi yani görmezden mi gelelim yani? Evet. Bir de Doğu ve Güneydoğu'daki Kürt kardeşlerimiz diyerek onlara teşekkürü var Sayın Bahçeli'nin. Aralarına diyor Kürt kökenli kardeşlerimiz HDP ile mesafe koymuşlar. Milli birlik ve kardeşlikten yana tercihlerini kullanmışlardır. Hepsini tebrik ediyorum. Kürt kökenli kardeşlerimiz oynanan oyunları görmüş, PKK'ya haddini bildirmiş, PKK'nın siyasetteki acentesi HDP'ye yeter artık mesajı vermiştir. Zillet İttifakı'nın Kürdistan çığırtkanı vaat edilmiş topraklardan hayasızca bahsetmiştir. HDP eş genel başkanı Sezai Temelli vaat edilmiş topraklar diye bahsetti konuştuğu yeri, burayı kurutanların da Türkler olduğunu, AK Parti iktidarı olduğunu söyledi.
Sezai Temelli.
Kimliksiz ve temelsiz şahsın, Sezai Temelli diyor ya, kimliksiz ve temelsiz şahsın tam da İsrail'in Golan Tepeleri komplosu devredeyken bu çıkışı yapması hesapları iyice ayyuka çıkmıştır. Bu toprakları kuruttuğumuzu iddia eden kişi bir milletvekilidir. CHP'nin, İYİ Parti'nin, o ip diyor, İP'in, Saadet Partisi'nin yoldaşıdır. Bu soysuzlar tek kelimeyle vatan hainidir. Sayın Cumhurbaşkanımızı Türkiye'nin egemenlik haklarını savunmasından dolayı gönülden tebrik ediyorum. MHP'nin yanlarında olacağını kararlı bir şekilde duyuruyorum.
Hani şöyle dedikodular hep çıkıyor işte bu hafta yine çıktı. Cumhur İttifakı acaba bitiyor mu? Çatlak mı var diye. Aksine tam tersi bir duruş var. O dedikodular ne zaman çıksa daha da güçlenen bir durum var galiba Cumhur İttifakı açısından.
Kervan yola çıktı. Rahmetli Necip Fazıl Üstadımızın deyişiyle teker tümseyi aştı. Nehir yatağını buldu. Kimse endişelenmesin. Türkiye güzel yerlere doğru gidiyor. Öyle CHP'nin çocuk gibi oyuncağı elinden alınmış çocuk gibi tutturan mazbatamı da verin mazbatamı diye İmamoğullarına falan bakmasınlar.
Evet.
Kılıçdaroğullarına bakmasınlar. Türkiye Cumhur İttifakı ile hele ben onu çok önemsiyorum. Bakınız geçmişte Milliyetçi cephe hükümetleri kuruldu. Yani içerisinde işte Refah Partisi'nin de olduğu, MHP'nin de olduğu, işte Adalet Partisi'nin de olduğu hükümetler kuruldu. Fakat bunlar siyasi oluşumlardı. Kısa ömürlüydü. Cumhur İttifakı öyle değil. Cumhur İttifakı'nın bir ruhu var. 15 Temmuz yiğitliğinden alıyor. Direnişinden alıyor o ruhu. Yeni Kapı ruhundan alıyor o ruhu. Bu Türkiye'nin gelecekte siyasi yapılanmasını çok değiştirecek.
Bir de tabanda da Cumhur İttifakı bir.
Yani biraz
Mesela karşı Millet İttifakı gibi değil. Orası çok birbirine benzemezlerden oluşuyor.
benzemezler. Yani bırakınız biraz sevinsinler.
Benzemezlerden oluşuyor.
Düdüklü tencerenin düdüğünden basıncın azaltılması gibi biraz gaz çıksın yani. Yani o da olmazsa bunlar zaten biz Türkiye'yi kaybettik, nereye gidelim kaçalım diyorlar değil mi? Bak Türkiye'den kaçanlar var diyorlardı. Şimdi şu kadarlık bir başarıdan bile O kadar rahatladılar ki işte Yılmaz Özdil geçen hafta yazısından <laughs> bahsettik. Ya göbek atasım geliyor diyor ya.
Evet.
Yani onları sevinçli görmek de bizi üzmez ya, sevinsinler yani.
Tabii tabii mutlu oluruz hep birlikte.
Yani onlar da sevinsinler. Biz kimseyi üzmek istemiyoruz.
Herkes mutlu olur.
Onlar kendi kendilerine üzüntü yapıyorlar. Ya biz mesela İstanbul için ısrar ediyoruz, üzüntümüzden değil ki. Ya bak şu kadar hile hurda yapılmış. Seçim süreci daha devam ediyor. YSK devam ediyor diyor. E siz niye böyle hop oturup hop kalkıyorsunuz? Yani hakkımızı aramayalım mı ya? Siz sevineceksiniz diye yani biz hakkımızı arama.
Demiyor muydunuz? Hadi.
O zaman hakkın hatrı âlidir. Bizim bazılarına sinsiler diye tavır koymamızın sebebi de o. Hakkın hatrı var ya. Adam Kılıçdaroğlu'nu övdü. 63 yaşın cesaretidir diye ya yürüyüşünü. Ben yani şimdi buna rahatsız olmayayım mı? Geldiği çizgiye bakıp Erdoğan'ı övmüyorsun, Kılıçdaroğlu'nu övüyorsun. Hakkın hatrı var. Geçmişte şöyle hukukumuz vardı. Hakkın hatrı âlidir. Geçmişin hukuku ne ya? Evet.
Evet. Şimdi o zaman bu biraz dediniz ya, organize hileler nasıl yapılmış?
Hah.
Biraz örnekler anlatmak lazım galiba.
Evet.
Sizden dinlemek isteriz onu. Çünkü Büyükçekmece özelinde özellikle iddialar çok fazla. YSK'da işte Büyükçekmece kararını İstanbul'la birlikte açıklayacağız dedi. Yani bu ne anlama geliyor acaba? Büyükçekmece'deki usulsüzlüklerin İstanbul seçimini tekrarlatacak duruma gelmesi anlamına mı geliyor ve neler yapılmış sizden örneklerle dinleyelim. Hem de arkadaşlar da ekrana bazı veriler yansıtacak o sırada.
Evet. Şimdi olağanüstü itiraz için AK Parti'nin delil dosyası hazır.
Hı hı.
Şeyi bekliyorlar. Maltepe'nin sayım sonucunu.
Gitmesin, evet.
O süreç tamamlanınca olağanüstü itiraz haklarını kullanacaklar. Ve İstanbul seçimlerinin yenilenmesini talep edecek AK Parti. Yani çok açık bir şey söylüyoruz. İstanbul seçimlerinin yenilenmesini istiyor AK Partisi. Ve bunun için de olağanüstü itiraz yapacak. Bununla ilgili AK Parti hukukçularının hazırladığı bilgi ve belgeler de şu anda klasörlendi. Neler var bu belgelerde? Islak imzalı olmayan çizelge, çetele tutulmamış çok sayıda tutanak. Yine Binali Yıldırım Bey'e yazılması gereken oyların başka partilere yazıldığına dair belgeler ve yine YSK'ya sunulacak önemli delillerden bazıları şöyle. Bazı sandık kurulu başkanlarının yasaya aykırı olarak memur olmayan kişilerden seçilmesi.
Bazı yerlerde belediye işçilerinin sandık kurulu başkanı olarak gösterilmesi.
Maltepe gibi yerlerde var bu.
Askeri sıfatı olan kişilerin sandık kurulu başkanı yapılması. Boş arazide apartman varmış gibi gösterilerek oraya seçmen kaydedilmesi. Bazı binalara hayali kat çıkıp orada da seçmen varmış gibi gösterilmesi. Bazı sandıklarda Binali Yıldırım'ın oyuna 0 veya 1 yazılması. Bazı sandıklarda ise aldığı oyun mevcut oydan çok düşük gösterilmesi. Evet, bunların hepsi sandık tutanakları, sonuç bildirim tutanakları, ilçe seçim tutanaklarındaki usul hataları, kaydırmalar, kasıtlı olarak AK Parti oylarının az gösterilmesi.
Kaydırma çok var mesela.
Evet. Şimdi mesela Yeni Şafak gazetesinin haberine göre Maltepe'deki organize hile ve usulsüzlüğün de detaylarına ulaşılmış. Mesela bu kadarı da olmaz dedirten sahtekarlıkla 962 sandık görevlisi usule aykırı olarak belirlenmiş Maltepe'de.
Maltepe'de.
Bunların 116'sı akraba. Görevliler arasında, sandık görevlileri arasında CHP'li Maltepe Belediyesi çalışanı, anketör, berber, temizlik görevlisi ve şoförler var. Evet. Şimdi Sabah gazetesinde Sayın Mahmut Övür'ün Büyükçekmece'de organize işler olarak Cuma günü yazdığı yazıda da çok ilginç bilgiler var. O İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı halen Mevlüt Uysal, İmamoğlu değil yani. Bir basın toplantısı yaptı ve şu iki iddiası çok dikkat çekici diyor Mahmut Övür'ün. Bir, Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan bir seçmen hareketi yaşanmış Büyükçekmece'de. 8 ayda 172 bin seçmenden 172 bin seçmenden yaklaşık 12 bin seçmen düşürülmüş. Bu da ilk defa görülüyor seçmen düşürülmesi.
Neden düşürüldü acaba?
İşte şeye gidecek, AK Parti'ye gidecek oyların. Şimdi orada soyadı meselesini konuştu ya Mevlüt Uysal.
Evet, Mevlüt Uysal'ın soyadı.
Onu çok güzel izah etti. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sözcüsü Ömer Bey. Şimdi teşkilat işlerinde çalışanlar, mesela bizim sokakta diyelim, <laughs> Yalova'da oturduğum sokakta kim AK Parti'ye oy veriyor, kim CHP'ye oy veriyor? Yani %1-2 hata ile tespit eder.
Biliyor herkes.
Biliyor, biliniyor yani. Şimdi mesela bizim AK Parti'ye oy verdiğimiz biliniyor. Bizi düşürse soyadımızdan dolayı değil ki Gülercilerin içinde CHP'ye de oy verenler var. Ama bizim sokakta, bizim evde yok CHP'ye oy.
Yani kastedilen bu.
Kastedilen bu yani.
Şimdi mesela öğretmen diyelim bir lisede 130 tane öğretmen var. Yani 125'inin diyeyim ben sana hangi düşüncede, fikriyatta, hangi partiye destek verdiğini öğretmenler bilirler.
Tabii. Eşimizden, dostumuzun, akrabalarımızın bilmez miyiz?
Bak, bilirsiniz yani.
Arkadaşlarımızın bilmez miyiz?
Şimdi yıllarca burada Büyükçekmece'de CHP teşkilatı bunu biliyor. Yani adamın kastettiği oydu. Yoksa bir dalga geçiyorlar. Ya soyadına baksaydı İmamoğlu'yu AK Parti zannederlerdi. Bak şimdi. Ya bir de bu adamlarda enteresan bir çarpıtma var ya. Hiç vicdansız bir çarpıtma ya. Ya öylesine bunu en çok da bu Yılmaz Özdil yapıyor yani. Yani göbeğini kaşıyan adam diye millete.
Fatih Portakal da bu hafta arasında çok yaptı onu.
Aa, şu anda başrollerde Fatih Portakal var. Washington Portakalı. Fox TV'nin Amerika bağlantısından dolayı diyoruz. Yoksa hakaret anlamında değil. Bir de Washington Portakalı iyi bir portakaldır yani. <laughs> İkincisi 14.263 seçmen de yeni kayıt yaptırmış. Burada 3000 seçmenin ise hiçbir yerde kaydı yok. Şimdi daha da detaylar var da bu olayda diyor bir de yani bir şeyde nüfus müdürlüğünde bir suistimal var ya.
Evet.
Bu olayda kilit isim hiç kuşkusuz Büyükçekmece Belediye çalışanı olan tutuklu Mehmet Özgür Samanlı. Bu belediyeden ayrılıyor.
Evet, seçimden önce tutuklanmıştı.
Oraya nüfus idaresine yerleştiriliyor. Tek başına 7414 işleme imza atmış. Şimdi soralım diyor. Sıradan bir belediye çalışanı iken birisi binlerce insanın seçmen kaydını neden siler? 7414 kişinin seçmen kaydını siliyor. Organize değil de ne?
Evet, İstanbul seçimlerinin yenilenmesi hususunda
Şimdi örnek de var elimizde.
örnek olacak gibi.
Artvin'in Yusufeli ilçesinden sonra dün de Yüksek Seçim Kurulu Denizli'nin Honaz, Kırıkkale'nin Keskin ilçelerinde yerel seçimlerin tekrarlanmasına karar verdi. Bu arada İstanbul Barosu da tıpkı Abdullah Gül gibi. Ama onlar hiç olmazsa kendi sitelerinden
Metin Feyzioğlu.
açıklama yaptılar.
Ha, pardon, İstanbul Barosu diyoruz.
İstanbul Barosu, o Türkiye Barosu.
Tamam. Evet.
İstanbul'da seçimler bitmiştir. Bütün yurttaşlar bu seçimin sonucunu bilmektedir. Bak, bak.
Feyzioğlu da bu minvalde yaptı da YouTube kanalında, o yüzden karıştırdım.
Baksana baro diyor ki bütün yurttaşlar seçimi kimin kazandığını bilmektedir diyor.
Aynı minvalde yaptı. Bilmektedir dedi.
Peki o zaman YSK'ya itiraz süreci ne? Yusufeli'nde CHP'nin itirazı ile 2 Haziran'da
Bir de hukukçu olup hukukun getirmiş olduğu bir kuruma yok sayıp bilmektedir demek de çok enteresan ya.
ya zaten
Yani hukuksuzluk o zaman. Hukuksuzluğu yapan da İstanbul Barosu.
İdeolojinin emrine geçmiş barolar Türkiye'de hukuku katleden kurumlardır. Hukuku katleden kurumlar baroları ele geçiren ideolojik adamlardır. Bunların hukuk ikinci plandadır. Nasıl bazılarında kin dinin önüne geçmişse bazılarında da ideoloji, solculuk, sosyalistlik, Marksistlik, komünistlik hukukun önüne geçmiştir. Mesela FETÖ en büyük hukuksuzluğu yaptı değil mi? Şimdi bu bazı liberal arkadaşlar var. Hadi arkadaş diyelim yani. İnsan kardeşimiz ya onlar. İnsan eşrefi mahlukat. Allah'ın hatırı var. İnsan gibi görüyoruz onları. Onun için böyle, böyle söylüyor. Ya bir hukuk güzellemesi yapıyorlar. İçinde bir tane FETÖ hukuksuzluğu yok ya. Ya yani üzülüyorum ya. Suretinize bakıyoruz. Sizi ciddiye almamız gerektiğini zannediyoruz. Fakat FETÖ'ye hiç dokundurmuyorsunuz ya. Ya hukuksuzluğun Türkiye'de daniskasını, en kanlısını FETÖ yaptı. Ya bir şey desenize ya. Ya siz FETÖ'nün adamı mısınız? FETÖ'cü müsünüz? Neden FETÖ'yü kolluyorsunuz? Erdoğan kin ve düşmanlığı hepsinin vicdanlarını mahvetmiş. Kara lekelerle doldurmuş. Onun için vicdansızlar. Bak Abdullah Gül vefasız güldür. Onun için solan güldür. Solmuştur Abdullah Gül. Artık siyaseten soluktur.
Tabii reklamlardan önce konuştuk Sayın Abdullah Gül'ü de. Yeni açanlar varsa istiyorsanız o minvali tekrarlayabiliriz. Oradan da İmamoğlu'nun tehditlerine geçebiliriz istiyorsanız.
Ya işte gidiyor Oda TV'ye konuşuyor Abdullah Gül. Konuşacak başka bir yer bulamıyor. Bir internet sitesine konuşuyor. Oda TV'de Türkiye'de AK Parti düşmanlığının odaklarından birisi Erdoğan düşmanlığının, kin ve nefretinin konuşa konuşa oraya konuşuyor. Bir basın toplantısı yapmıyor. Bir de diyor ki, onu da anlatımından anlıyor konuşan muhabir. Yani biz güçlüyken bize yapılan yanlışları yapmayalım. İmamoğlu'nun mazbatası neden verilmiyor diyor. Kim diyor? Abdullah Gül diyor. Ya nereden nereye? Erdoğan'ın karşısına HDP'nin ve CHP'nin iteklemesiyle Saadet Partisi ile aday olarak, Cumhurbaşkanı adayı olarak çıkmaya karar veren ama tek doğru işi Gül'ün adaylığını engellemek olan Meral Akşener sayesinde aday olamayan Abdullah Gül. Vefasız Gül, solan Gül.
Evet, şimdi